İmamoğlu'na veririm.
Neden İmamoğlu?
He?
Neden İmamoğlu?
Yeter, şimdiye kadar Erdoğan'a verdim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
E, şu anda İmamoğlu.
İmamoğlu. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnun, işte son, son zamanında memnun değilim. İlk, ilk önce memnundum.
Teşekkür.
Şimdi benim söyleyeceğim şu, tamam mı? Ben hep bu zamana kadar AK Parti'ye oy verdim. Fakat Fethullah Gülen Sayın Cumhurbaşkanı'nı kandırdı. Cumhurbaşkanı da bizi kandırdı. Tamam, bizi kandırdı. Emekleri, dar gelirleri tamam vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Nasıl efendim?
yirmi üç yıldan beri hiçbir şey görmedik. Onun için aha da rozetim. Ayın yirmi sekizinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. Tamam mı? E, Türkiye'nin geldiği durum bu. Hadi iyi günler.
Peki oy kime? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu canım, daha başka yolu var mı? Herkese hemen derhal, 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 derhal. Daha derhal, derhal. Aha bak aha, aha yeni oldu. Ayın yirmi.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olsun?
Ekrem İmamoğlu.
AK Parti'ye memnun musun değil misin?
Yok da ne memnun gittik diyorum, oy verdik, ne memnunu ya. Haram olsun verdiğimiz oylar. Bu Allah şeyinden.
Sonra
İmamoğlu canım, İmamoğlu.
İmamoğlu erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var canım, olmaz olmuş.
C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun Mansur Yavaş mı efendim?
Ya İmamoğlu kazanır, Mansur kazanmaz.
İmamoğlu da kazanır.
Tabii canım Allah.
Tamam. AK abi çıkar mısın kamerada?
Abi geçen
AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminde memnun musun değil misin?
tövbe tövbe ne memnunu. Son iki sene oy verdim bir haram zokum olsun.
Tabii ki İmamoğlu ya Erdoğan.
Neden İmamoğlu efendim?
Erdoğan memleketi mahvetti hemşerim ya.
İmamoğlu.
Ha.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Hem hemen olmalı.
İlçe hangisi? İkamet?
He?
Nerede oturuyorsun ikametiniz?
Batıkent'te.
Batıkent'te. C H P'nin adayı İmamoğlu mu Yavaş mı?
Ben de yavaş olmalı. Çünkü İstanbul İmamoğlu Cumhurbaşkanı kesen seçilir, İstanbul'un rantına A K P oturacak bu sefer.
Öyle mi diyorsun?
He, bence öyle.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminde memnun musun değil misin?
Hayır hayır, hiç memnun değil. Hiç memnun kalmadım.
yüz, yüz üzerinde puan versen kaç?
Ama bu aptal millet halen bu diyor, memleket mahvolmuş.
yüz üzerinde puan versen kaç?
He?
Sen aptal değil misin?
He, ben de aptalım, zamanda verdim için.
Acı şeytan bir konuştu, ben konuştum.
<laughs> Ha.